Jokeri.
Ben de konuşabilir miyim?
Ben söylüyorum.
Ha, söyle.
iki bir Fenerbahçe.
Tamam.
Ama inşallah Başakşehir.
Ben de üç bir Fenerbahçe diyorum.
Ben direkt söyleyeyim mi? iki iki tamam mı?
Tamam.
Bir kırmızı kart Başakşehir'e.
Hayır, direkt skor. Başta söylüyorum.
Direkt direkt bir de penaltısı var Fenerbahçe'nin.
Söylüyorum iki bir.
Dzeko kendi hep yere atıyor oğlum.
Bu diyor ki Ali Koç'un
Bak. iki bir iki bir Başakşehir pardon. iki bir Fenerbahçe.
Ben az önce dedim iki iki. Hadi iki iki bitecek.
iki iki.
Abi
Sadece
Sesini
inşallah.
Net
sadece sadece skor.
kıssana.
Net skor sadece skor.
skor abi. Net skor.
Şunun sesini kıssana.
üç bir.
üç bir kim?
Orada kumanda.
Başakşehir abi.
Kumandayı bana versene.
üç bir Başakşehir. Emre sen?
Abi bilemediğin şafak olmaz. Başak üç bir alır.
Ö P P.
Oraya güzel bir edit yaparsın kanka.
iki iki mi diyorsun? Ben de üç üç bir Fenerbahçe diyorum.
Bilemediğin şafak. Yok Başak ama.
Allah kahretsin.
Tabii gönlümüzden geçen Fener'in yenilmesi tabii.
Tabii canım.
Abi canım.
Tamam abi, tek umudumuz Fenerbahçe.
Hayırlısı abi.
İlk defa ben de istiyorum bugün.
<laughs> Bunu niye çağırdınız abi?
Piontek'in golü var. Piontek'in golü var. Piontek'in golü var.
Aa, Crespo'nun golü yok mu be?
Çok diriler ha yemin ediyorum.
Aha baba.
Oy.
Süpersin oğlum.
Oy!
Başak.
Gol!
Ay! Başak.
Crespo!
Offside.
Dur oğlum dur. Ya offside.
Dur dur.
Ama arkada adam gitmedi topa, bu arkadan geldi.
Crespo ne gol attı lan?
Hayır, topuk attı ya, topuktaki adam offside'da. Bir dakika, bir dakika.
Bence adam hiç dokunmadı ki, bıraktı topu.
Bir dakika.
Evet topu bıraktı. Offside yok baba orada ya.
Bak şu bozuyor. Aa, offside işte.
Ha, offside.
Oh.
Net offside.
Offside, offside. Tamam, offside.
Ama bu
Bu da offside.
Ha doğru, başı offside doğru. Bu
Niye
Hepsi offside.
da offside lan.
Ya buna dokunmadı kanka
kaldırmıyor ki ya?
Ya bu dokunmadı da doğru.
ama.
Tamam, hadi.
Ulan ya aşağı bak.
Bir şey diyeceğim, herkes sevinmesin bu arada.
Kalbine indi. Ama kalbine indi kanka.
Nesine'ye girdim ya. Crespo gol atar şeyi vardı. Ulan söylesem mi söylemesem mi şeyde kaldım.
Vallahi.
Ama sen bunun devamı
Ulan adama
Ama
gelecek.
Crespo gol atar dedi, gol oldu ha.
Bak bunun devamı gelecek.
ya Gökhan'ın yüzünü görmeniz lazım da.
Offside abi.
Hadi lan.
Böyle yapıyor bir de.
Ay.
Oy.
Gol.
Ana ana.
Şaka.
Gökhan bak kaleye gitmiyor ki. Bir de şaşırıyor.
Yok yok şöyle çekti değil mi?
Şaka mısın oğlum sen ya?
Bu çocuk on dokuz yaşındaymış bu arada.
Tamam bir şey olmaz ya.
Ömer görüyor musun kaleci çocuk on dokuz yaşında, sen yirmi üç yaşında emekli oldum diyorsun.
Ne yirmi üç oğlum, ben daha on dokuzunda emekli oldum ya. Oğuz mu?
Oğuz Aydın.
Galatasaray alamadı değil mi bunu?
Galatasaray ne alaka abi? Sen şimdi Galatasaray sallıyorsun ya.
Gürkan, Gürkan gözün aydın, Oğuz Aydın biraz açık.
Florian'ın Florian'ın kalbinden değil mi?
Ne?
Aldığınızda ne oldu oğlum ya?
Abi adam güzel oynuyor.
Abi.
Madem o kadar iyi, bir dakika.
Ne güzel iki.
Yemin ederim on numara.
Neyse ben yorum yapmayacağım.
Madem o kadar iyi, niye Avrupa listesine yazmadınız başında?
O bunu salaklar. Mourinho salaklar. Ben ne bileyim bana ne?
Bir de geçen maç şey demiş, Oğuz Aydın yok olsaydı elimde iyi olurdu falan.
Abi ben anlamıyorum.
E listeyi sen oluşturdun. Salak.
Kanka onu boş ver de simgesinde hayır yok. Kanarya ne? Saldır ne oğlum?
Ne yaparsın?
Oğlum sizin renginiz ne? Pa palyaço rengi ama değil mi?
Sal.
O adam Beşiktaşlı oğlum, bize niye
Saldır oğlum. Saldır.
Sana bir şey demedik ya.
sallıyor? Adam Beşiktaşlı sana sallıyor. Sen bana söylüyorsun. Ya sen Allah belanı vermesin.
Teşekkür ederim kanka. Ben Galatasaray.
Adam sana laf söylüyor, sen Galatasaray'a laf söylüyorsun. Adam Beşiktaşlı.
O tinerci zaten.
Bakalım neler yapacak Fenerbahçe.
Bak Crespo bu arada bayağı tepki yapıyor ha, helal olsun.
Ya bak.
Penaltı
Sen ona penaltı mı diyordun?
Hayır varmış lan.
Allah aşkına.
Hayır lan.
Ama kolu böyle oluyor.
Lan penaltı lan.
Kapalı gözünü Gökhan bilerek yapma ya da bizi
Aynen kanka tamam.
E, sinir ediyor abi adam.
sinir etmek için yapıyor.
Fener bu, bu maç yenilirse Mourinho istifa eder mi?
Gitmez gitmez Mourinho.
Yok ya, Mourinho gitmez.
Bu arada asla istifa etmez çünkü.
Mourinho Arda Arda Mourinho'yu yendikten sonra gider.
Bana para verdiler ya adama, nereye gidecek?
Yo istifa istifa etmez. Adam niye istifa etsin?
Tazminatör
Tazminat
Tazminat öyle.
oğlum.
boşu boşuna gidecek.
Yok.
Tazminatör ya.
Yok şey yaparlar, Mourinho gibi bir adamla anlaşmalı ayrılırlar. Parasını alır.
Görmemiş.
Öldürmeye teşebbüs.
O, o değil de Eyüpspor Galatasaray maçı nasıldı? Davinson
Ya ulan herkese yapıyorlar.
Davinson iki üç tane kırmızı kart görmesi lazım.
Tamam kırmızıydı.
Bak herkese yapıyor. Biz senin gözün Galatasaraylıları görüyor.
vermedi. Vermedi.
Galatasaray'ın yancısı kanka bu arada. Eyüpspor.
Vallahi yancısı, Allah çarpsın.
Değil mi?
Vallahi.
Oğlum bunlar gol yemek için mi
Ya
O yüzden o
uğraşıyor?
o yüzden berabere kaldı.
yüzden şampiyonluk yolunda puan puan
Abi İrfan çok iyi topçu ya.
Kim?
İrfan'ı beğeniyorum valla.
Oğlum madem.
İrfan'ı ben de beğeniyorum ya.
Abi inşallah nazar değmez bugün İrfan'a.
İnşallah değmez. Ne alaka?
Değmesin. Niye? Niye değilsin? Adamın sağlığını niye... Adamın öyle olduğunu biliyorsun. Mourinho'nun suçu. Adamın öyle olduğunu biliyorsun.
Bak Mourinho ne demiş biliyor musun?
Niye oynatıyorsun yani?
Mourinho demiş ki
Mourinho dur. Tazminatı en kısa yoldan nasıl alırım diyor abi.
Samet Akaydın.
Samet Akaydın.
Bak Mourinho ne demiş biliyor musun Avrupa maçında?
Peki bu maçta oynatmıyor.
Demiş ki geriden oyun kuran bir oyuncu stoper istiyorum demiş.
Bir dakika maç.
Ayakları iyi olan.
Samet Akaydın geriden oyun mu kurabiliyor?
Kuruyor kanka, bir de direkt gol attırıyor.
Çağlar Söyüncü.
Ben o oyuncuların
Premier Lig'in en iyi stoperleri bir zaman.
Aynen gol attırıyor,
hiçbirini sevmiyorum.
Harbi ya.
doğru söylüyor.
Çağlar malar var ya.
Çağlar Çağlar bitirdi kendini ya.
Abi yok yani, o oyuncular yok.
Ama Samet var elinde, Çağlar var. Kimi oynatırsın?
Çağlar.
Çağlar'ı da oynatırım tabii.
Çağlar.
Hani Crespo.
Hadi İrfan.
Hadi abi araya kaçın.
<laughs> Araya mı kaçsın?
Hayır bak Dzeko nerede mesela? Dzeko niye İrfan arkasında?
Bak gol geliyor abi.
Oh!
Ananı avradı.
Tepkisi.
Ne oldu ya?
Çok güzel gol geliyordu ha.
İyi vurdu ama.
Livakovic gidici ya.
Kim var? İrfan da iyi kaleci.
İrfan iyi kaleci.
Bence İrfan iyi kaleci.
Bunun numarası kaç kanka?
Vallahi gidici. He, bu niye sakatlandı?
kırk. Eee?
Şu an numara yapıyor ha.
kırk üç seksen.
Yani futbolcu
Yılbaşı için değil mi?
Yılbaşı, yılbaşı.
Bunlar...
sağlığı her şeyden önemli ama sakatlansa iyi
Hayır.
Yılbaşı, yılbaşı.
olur.
Bunlar yılbaşı hani kutlama yapacak ya, Noel Noel.
Ha Davinson için de diyorlar, Davinson'un bir şey yokmuş.
Bence yok, alakası yok Gökhan. Evinde de kutlar.
Ben ben öyle hissediyorum.
Gökhan ne alakası var zaten o gün maç yok ya kanka.
Hayır hani bir hafta erkenden gitsin diye böyle. Hani eşiyle vakit geçirir. Ak şeyiyle.
Adamların Kurban Bayramı, Ramazan Bayramı işte.
<laughs> Hangisi kanka?
Da.
Hüseyin Şafak.
Hadi ya.
Oy.
Hadi lan.
Hadi oğlum. Ya.
Helal olsun Ertuğrul.
Hadi Ertuğrul ya.
Bu arada Ertuğrul genç falan değil de bak o yüzden yaşlı.
Ya oğlum ya.
<laughs> Genç değilmiş. Bir baksana kaç yaşındaymış.
Harbiden bunu ilk defa görüyorum Fenerbahçe'de.
Ertuğrul Sağlam mı?
O teknik direktörü o.
Çetin. Ertuğrul Ertuğrul Çetin dedi ya.
Ben de sağda zannediyordum adamı.
Hayır ben ilk defa gördüm onu da. Mesela İrfan'a ne olmuş mesela?
Dzeko.
İyi orta. Dzeko gitti.
Bak bak İrfan Can'ın
Gol.
İyi be.
ortaları var ya çok iyi. Bu
Bravo be.
Bravo be kale.
kale kale güzel
Ulan
Helal olsun.
Abi buna alkış gelir.
avcıcılar görün.
Bak bu pozisyona alkış gelir yani kurtarışa.
Galatasaraylı değil mi kaleci?
He. Sabahtan beri kaleci sövüyordunuz lan.
Nereden biliyorsun? Söylemedik kanka.
Çağlar oyunda mıydı ya?
Nerede söylüyoruz?
Ya olabilir,
Adam genç dedik.
Kale tecrübesiz dedik.
Galatasaraylı olabilir.
Bak Muslera zıplayamıyorum sana.
Kanka bu arada o topu ben bile tutardım. Üstüne gelmiş.
Abartma kanka, güzel.
<laughs> La ciddi söylüyorum, üstüne gelmiş.
Ya kaleci kanka o kadar olsun yani. Bak mesela bunu çıkar.
Bak gol geliyor abi.
Pozisyon hiçbir şey yok.
Amrabat'a şimdi
Sarı kart.
İyi bak burada da hiçbir şey yok.
sarı kart vermesi lazım.
Sarı kart geldi.
Hiçbir şey yok.
Sarı kart geldi.
Sarı kart vermesi lazım zaten.
Bence de
Aynen.
Vermiyor bak.
vermesi lazım.
Dur Dzeko geldi. Kaptan geldi de.
Hayır kaptan da yok kanka, çok itirazı.
Tamam foul kanka.
Ya burada bak
Ya foul, bu foul.
Foul.
bağlantısı yok. Topla bağlantısı yok.
Tamam bu foul. Ne oldu ki?
İrfan Can'ın İrfan Can'ın
Vermedi galiba.
Burada.
pozisyonu foul.
O e,
Burada bir şey yok.
Ha bu
İrfan Can'ın
Nasıl bir şey yok oğlum,
da foul, foul, bu da foul.
pozisyonundan sonra bu.
adam itiyor, her şeyi yapıyor. Oha bak.
Hiçbir şey yok.
Tamam bu da faul ya.
İkisi de foul ama öncesi öncesi foul.
Gol kanka, gözünü seveyim ya.
Şimdi şöyle öncesinde foul olduğu için Amrabat niye vermiyor diye büyük ihtimalle.
Ben ilk pozisyona dedim.
Ama öncesinde foul doğru.
Ya çok basit top kaybı ya.
Pozisyon.
Dzeko izliyorum sadece.
Hadi be.
İyi yerde. Düşecek yere.
Aşağı.
Tamam, bitti.
Gol!
Aa.
Düşecek, düşecek yeri dedim ve gol attı.
Helal olsun, bir şey demiyorum. Güzel gol.
Yaşlı kurt.
Adamı o kadar salladın. Sonunda golünü attı abi.
Ha yani.
Güzel
Helal olsun abi.
Ama o açı belliydi bak.
gol attı.
O açıdan atacak, atacaklardı.
Yani güzel gol attı yani.
Denediler bile.
Hak verelim. Güzel gol attı değil mi?
Ama bence o e,
Ama hala bak.
Şu an o Osimhen'den daha fazla katkısı var bu adamın ya. otuz dokuz yaşında bu adam.
Ya şimdi ne alaka?
Ne alaka Osimhen'e niye sallıyor?
Şu an Galatasaray yok ortada abi. Sen bu Galatasaray'ı sallama abi.
Doğru söylüyor. Sen şu an Fener'i düşün yani.
Hayır bir şunu söyleyeyim, hala söylüyorum.
Kendi evinde.
Bence Nesyri, Fenerbahçe için konuşuyorum. Fenerbahçe'nin on birinde oynayacak oyuncu En-Nesyri.
Ya En-Nesyri pır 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 pır. Durmuyor yerinde.
Ama mesela tamam.
ay zaten açısı da,
Abi
Güzel gol, bir şey demiyorum.
açısı da güzel.
baksana gole. Osimhen'in böyle golü var mı?
Golü güzel ya bu arada.
Dzeko'nun
Dzeko rövaşata golü var mı ağzımı açtırma.
Ne alaka Osimhen?
Dzeko rövaşataya kalksa sırtı kırılacak ya.
Hayır Osimhen'le alakası yok, tamam.
Hayır alakası yok cidden. Ben ikisi de farklı tip oyuncular yani.
Bu arada dokunmuş kaleci.
Ya Dzeko da Dzeko da iyi, kötü demiyoruz ama
Hayır ben bir şey yaşına göre bir şey demiyorum ama adamın durduğu yer tam çok güzel gol attı,
Kaleci kötü yani.
çok güzel gol attı, helal olsun
eyvallah bir şey demiyorum, mükemmel. Ama
az önce kaleciyi
yani.
hala bak bu maçta üç gol atsa da Nesyri
diyordun.
Üstüne gelen topu tuttu dedim oğlum, iyi demedim.
çünkü olmaz abi, yirmi milyon euro vermişsin adama.
Gördün mü, kaleci azıcık köşeye geldi, gol yedi abi.
Madem öyle Batshuayi tutacaktın yedek forvet.
Aynen öyle.
Batshuayi o para göz o gitti.
yirmi milyon euro.
Bu var ya.
Ya e,
O değil bak. Hayır Dzeko da bir şeyler diyor kanka. Sen bak Dzeko'nun ağzını görmüyorsun.
abi adam adam mücadele ediyor. Sen niye adama
Şuna bak
Fol
gidiyorsun şey
şuna ya.
mesela.
yapıyorsun ya?
Fol. Fred'in yaptığı fol.
Bunlar niye böyle
Amrabat
Bence sarı kart vermesi
birbirlerine giriyor hepsi?
Bence ikisine de
lazım kanka.
Bunlar böyle çok agresif agresif oynuyorlar.
vermesi lazım.
Ben anlamıyorum ya.
Ben dedim oğlum bu kaçta bu maçta kırmızı kart olur diye.
Taraftar sahaya inmese iyi olur.
Bence hakem ikisini de çağırıp vermesi lazım.
Ya hakem tecrübesiz abi, o ne ya?
Ha şöyle düşün. Ver bakayım sarı kartı, bir daha tartışabiliyorlar mı?
tartışırlar.
Bu fol. Fred'in yaptığı.
Gol zaten ya.
Amrabat'ı da niye vurdun diyor büyük ihtimalle.
Yalnız altı kişi adama saldırıyor.
Oğlum on kişi adama saldırıyor baksana, başını eğmiş yetim gibi.
Adam da çok büyük ya.
Bak Dzeko'ya bak. Bir şey diyor demek ki.
Vallahi billahi ya.
Diyor kanka, diyor tabii.
Bak itiyor da. Hani ikisine de ver. Ben şey demiyorum Dzeko'ya. Ver abi, Bağ'a da ver, Dzeko'ya da ver. Bakayım bir de yapabiliyor musun?
Aa küfür ediyor kanka.
Kanka yabancı küfür ediyor.
Abi sen nasıl anladın ya?
Nasıl anladın abi?
Fuck, fuck you diyor kanka.
Ya bir kere yüz ifadesinden belli kanka.
Oğlum belli oluyor lan, ağzında okuyamıyor mu?
İşte.
Kafa attı adam işte.
Diyor. Kanka ne kafası be, omuzuna itti.
Yok kanka kurşun sıktı ya.
Kurşun sıktı harbi.
<clears throat> Ya ebesin nikahı.
Oha Erdem senin gibi sanmışlar. <laughs>
Harbi ya. Sen elin de yok, bir şey yok. Sarı.
Bakalım. Abi kırmızı kart.
Oo al.
Kırmızı kart kesinlikle.
Vurmuş mu? Görmedim onu.
Sarı mı?
Vurmuş vurmuş ya.
Vallahi kafa attı.
Bu arada Opoku yok pozisyonda. Ha.
Dakikaya baktım da.
Amrabat da pozisyonu ver. Ben sana bir şey diyeyim mi? Kırmızı kart. Gelir kendini yere atsın, kırmızı kart kanka.
Kime?
Atmasına da gerek yok.
Atması da yok.
Gelecek maç cezalı.
Adam o kadar Dzeko adamı tahrik ediyor, ediyor, ediyor.
Yok abi.
Şu an Fenerbahçe
Ona sarı kart versin kanka. Dzeko'ya da sarı kart versin. O kadar
Ya bir or
Ya.
tahrik ediyor.
orasına bir şey demiyorum da profesyonel futbolcusun, onu yapmaman lazım.
Sen Beşiktaşlı mısın?
Ya zaten tamam, kırmızıya kırmızı abi.
Beşiktaşlı mısın sen?
Bir şey demiyorum.
Beşiktaş değil oğlum, ben Galatasaraylıyım.
Ama adam o kadar tahrik ediyor, ediyor.
Aa sarıldı.
O kadar itiyor, kakıyor. Hiçbir şey yok abi. Sadece kırmızı. Hep bir tarafın.
Doğru söyledin. Şöyle düşün. Belki adam bana bayağı sağlam küfür etti. Adam dayanamadı.
He. E dayanamaz abi.
Ha profesyonel futbolcusun, dayanman lazım.
Kanka o İngilizce bilindik küfürü ediyordu zaten.
Bir şey diyemem ama.
Adamın ağzı okuyor, okunuyor
Ha, vardı.
vallahi hakem
yani.
Hayır, kırmızı doğru abi.
İngilizce bilmiyor abi.
Abi İngilizce bilme değil. Adam tahrik ediyor.
Bağ mı gördü yoksa?
Bir de hakem dudağına bakamaz ki.
Bağ, bağ gördü bağ.
Baydı galiba ya. Aynen.
Bağ gördü.
Uyur, gelir uyur.
Diğeri de sarı kart gördü zaten.
Diğeri Amrabat'ta şey gördü.
Bak Dzeko geldi yine.
Hadi be. Hadi ya.
Kalede.
Kaleci. Tamam bir şey yok.
Çok kötü girdi lan adama.
Ha bu da gitti.
Evet evet. Pelt ettiler kaleci.
Ama Fenerbahçe de görebilir kırmızı kart.
Niye?
Görebilir.
Sert oynuyor çünkü onlar da.
Görebilir.
Ayağına geldi bak.
Penaltı yok
Yok aslında kaleciyle bir alakası yok ya.
Lan hatırladım bu kaleciyi ya.
Oyuncuya değmiş.
Tamam ben bu kaleciyi hatırladım. Bu Konyaspor'da oynuyordu ya bizim maçta.
Bak oyuncuya değmiş.
Ayağına geldi.
Birbirlerine çarpmışlar ya onlar.
Aa doğru doğru aynen.
Dizimizi var ya mahvoldu ya.
Al işte.
Fenerbahçe'nin çabuk gol atması için.
Haydi oğlum.
Bak ben sana demedim Fenerbahçe'nin çabuk gol atması için.
Haydi oğlum. Haydi Oğuz.
Ya Çağdaş Hoca, stoperin kırmızı yemiş bari birini sok
Korner mi verdi yoksa?
Almadı mı biri stoper?
ya.
Almadı da birini koyabilir orta sahada.
Berat'ı Berat'ı mı geri çekti?
Mecbur Berat oynar.
Ya faul. Gerek yok.
Crespo niye Fener'den gitti? Çok mu orta saha vardı?
Oynatmıyorlardı ki.
Yedek. Yedekte kalıyor sürekli.
Yedek mi? Ya şu an Demirbay neden Galatasaray'dan gitmek istiyorsa?
Ama Demirbay'dan biraz daha aktif, biraz daha iyi gibi geliyor bana.
Ee, özellikleri farklı. Demirbay daha böyle şut atan bir oyuncu.
Aynen.
Çok çabuk top kaybediyordu.
Ama bence Crespo Demirbay'dan iyi. Bence şu an.
Bence de.
Bize mücadele eden adam lazım.
Bu biraz daha atletik ya. Kre- şey biraz daha teknik.
Aynen.
Ama Demirbay'ın ayakları çok iyi.
Of. Helal olsun be.
Bir adamın önüne attı ya.
İrfan mı o? Bak çek gol.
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 Abi adamın ayakları sağlam da iyi ki gol olmadı.
Ayakları çok iyi.
Ama Fenerbahçe büyük takım kanka.
Bir de örnek Sacha Boey. Sacha Boey'un ayakları iyi değildi.
Hı?
Bence şeyden iyi değil.
Kanka yok be ya. İyiydi be.
Kanka adam sadece orta açamıyordu. Genel olarak ayakları çok iyiydi.
Bu da orta açamıyor.
Yo, bence ikisi de aynı, bence aynı.
Kanka bunun
Bence de aynı.
Yok be, saçı çok iyi
Vallahi tam Cuk.
Sacha ile Osayi'yi bir tutamazsınız bu
kanka.
Bence aynı.
arada. Yok.
Hayır, hız
Cuk aynı.
Kanka nasıl tutacağız ya?
olarak da.
Yok. Sacha ile Osayi'yi bir
Sasha'nın
Bence Cuk aynı.
tutamazsınız.
şu özelliği var. Bırakmıyor, baskı kuruyor.
Diri. Daha diri.
Kanka bu bu yetmişte yoruluyor, kesiliyor.
Daha fiziksel açıdan. Yok.
Sacha Boey doksan dakika full oynuyor ya.
Kesilmiyor, kesilmiyor.
O adamı kesiyordu, ben görmedim.
Osayi kesilmiyor. Osayi bak Sasha'nın şu mesela vurdulu kırdılı basıp alıyor, o güzel. Hani bırakmıyor.
Aynen. Ya kötü de demiyorum ki.
Kim demişti Oğuz'un golü var?
Ben dedim Oğuz'un golü var.
Bu şey oynatmamış değil mi? Ee, neydi o?
Ne sandın değil mi?
Bandajlı var ya bir tane onlar bunlardan.
<laughs> Kim?
Fener'de bandajlının adı neydi?
Sen Maximin yok.
Sen
Ma Maximin,
Aa,
Maximin mi?
Maximin.
Maximin mi oynamıyor?
Maximin niye oynatmamış?
Kanka hiç oynamıyor.
Bence
Sen Maximin.
Maximin yok.
Oğuz var diye, Oğuz var diye.
bence iyi ki oynamıyor. Çok bencil oynuyor.
Öyle.
Takım takım oyunu bozuyor.
Ama kanka sen Maximin bencil de olsa çok güzel.
Ya oğlum ben ben ne dedim o adama? Dedim ki sadece çalım atıyor, gerisi yok.
Yani.
Aynen.
Ve sekiz milyon kiralama bedeli vermişler. Çöp ödüyor Fener'in parasını.
Yok.
Jelert.
Hayır hayır. Yani kiralama bedeli.
sekiz milyon
Sen Jelert'i satın aldın.
Ya bu adamın ismi var.
ne alaka
İsmi mi var?
Jelert'i sen ne yaptın
İsmi
İsmine mi para verdin?
ya?
olsa ne olur ya.
Jelert'i sadece Kopenhag maçını size karşı oynadı.
Tamam da tamam da ismi, ismine mi para verdin abi?
Jelert'e kaç para verdik?
İsmini verdi.
dokuz milyon verdiler tamam da sen bonservisini aldın o adamın.
Yok, bonservisini almadı.
Sen bu adamı sen bu adamı bak kiralıyorsun.
Jelert'in bonservisini aldın.
Satsan yine o para alırsın bir şekilde.
Aynen yani.
<laughs> Jelert'i satar.
Sen bak sen bu adamı alıyorsun.
<laughs>
Abi Jelert'i yüzden
Üstüne bir de
Jilet abi.
başka kimse almaz.
maaşını da veriyorsun sekiz milyonda.
Jilet abi jilet.
Aynen öyle.
Bu adam on altı milyona patlıyor size şu an.
Vallahi patlar.
Yani
Bilmiyorum ben be...
Kemen.
O kim lan bastı?
Bravo.
Be.
Helal olsun lan Oğuz.
Oğuz Aydın da bak sekiz milyona sekiz milyona bonservisini alsa mükemmel transfer.
Tertemiz. Bonservisini alamaz.
İşte alamaz.
Ya.
Oğuz Aydın'a helal olsun da.
İnşallah bir şey yoktur ya.
Yok bir şey.
Oo bas, basmış
Oo.
Sol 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 ayağı sanki değil mi?
da.
Pozisyonu ekrana geliyor.
Oo. Ya buna bence kart verme istemsizce olan bir şey.
Ya kart verilmez de istemsizce olduğundan.
Gerek var mıydı Oğuz'un o kadar baskı yapmasına?
Kanka kendi arkadan gelip şey yapıyor ya. Ona bir şey yapamazsın.
Ya baba basma var mı? Var.
Ve tozluğa da to, e, tozluk demişim.
Tamam basma var da. Kanka adam koşuyor. Bu arkadan geliyor kanka.
Bir beş yıl önce Gio da bana böyle bir şey.
Ya.
Sol tarafa da o
Ya Galatasaray'da da bir Osimhen var.
Ne alaka?
Ama kanka harbiden Mert Müldür'ü ben hiç beğenmiyorum.
Yemin ediyorum.
Galatasaray'da sadece Osimhen mi var?
Vallahi Osimhen var.
Tutsun Sara'nın ortalarında biri tutsun.
Gördük Sara'yı geçen maçta Malmö maçında ne yapabildi?
Oğlum adam aç açamadı ki o tek başına oynuyor zaten
Tek
Ben tek maça bakıyorum.
adam.
Ay yo hafta bu yarın göreceğim.
Adam kendi, kendi açtı ortaya kendi gitsin kafa vursun, ne yapsın?
Yo yo yarın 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 göreceğim ben. Ya.
Mi oynuyor?
Osimhen yemin ediyorum öyle bir etki etti ki
Yok.
Hadi lan.
size.
Gole bak.
Sakin ol.
Ben size demedim mi Başakşehir bir gol bulacak?
Piontek nasıl
Bir şey diyeyim mi? Sevinmeyecektim.
Böyle yapıyor.
Sevinmeyecektim. Dedi ya Galatasaray'da sadece Osimhen oynuyor diyor. Onun yüzden sevindim.
Al sana Çağlar
Adamlar on kişiyle attı abi.
Al sana Çağlar Beka. Ciko onu bırakmazdı.
Ciko onu cidden bırakmazdı bu arada.
Ben o kadar odaklandım ki, o kadar odaklandım ki.
Kanka Ciko onu, Ciko onu boğazlar indirir.
Abi kaleci kaleci.
Sevinemedim yani.
Livakovic de çıkaramadı. İyi bıraktı köşeye.
Ben de kaleciye
Bak Piontek çok iyi bu santrafor kanka ben
Çok iyi pas geldi ya.
Bak topu indiremedi bir.
Bak burada bir şey yok. İndirdi kanka.
Kanka adam Beko indiremedi.
Tamam da nasıl indirdi yani?
Bak Beko indiremedi ki adam indirdi topu.
Nasıl indirdi yani?
İçeriye doğru böyle yöneldi.
Beka
Hiçbir şey yok.
Çok iyi pas.
Aslında kaleci biraz gelebilirdi ileri.
Ama Kanka bak sana şöyle söyleyeyim.
Kale biraz kendini geri salmış.
Kanka beklemiyordu. Ama Bu Piontek'in hatta kalecisinin ama Piontek'in yeteneği.
Beklemiyorum.
Bak kaleci koşmuyor aslında biraz koşsa.
Kanka stoperin burada adamı omuzla indirmiş aşağıya. Adam nereden bilsin böyle bir şey yapacak?
Oo, bak adam düşerken vurmuş.
Evet.
Bu yetenek işte. Abi yok mükemmel forvet.
Oo.
Zaten çok kaliteli
onuncu golünü atmış.
Tabii canım çok iyi topçu. Ben bunu isterdim yani üç büyük.
Mükemmel bir gol aynen.
Ya bir şey diyeceğim bir dakika yine aklıma geldi. Dedin ya sadece Osimhen var. David Davinson da mı kötü cidden yani? Öyle mi düşünüyorsun?
Kötü.
Ya Galatasaray'da güzel oyuncular var ya.
Davinson. Galatasaray'daki Davinson.
Çok iyi değil.
Abi Icardi güzel oynuyor mesela yani.
Kanka sen bu adamı anlatamazsın.
Icardi de beğeniyorum.
Ben sizde bir Osimhen'i beğeniyorum.
Çekti. Yaptı ortayı. En-Nesyri'ye doğru. Açtı topunu.
Hadi hızlı ol be.
Osimhen ceza alanı içinde. Geriye doğru pas. İsabetli değil.
Aferin Crespo.
Kontra atakta gol Ama geç kimse yok ki orada.
Atak.
Hiçbir şey yok.
Yok. Topa müdahale, topa müdahale.
Topla alakası yok bu arada cidden.
Bence de.
Ben öyle gördüm ama bir daha bir daha bir bakalım.
Bence topa- Bence topa vurdu ya.
Çağlar girdi abi.
Ben de bakalım.
Ayağına girdi. Ben ayağına girdi diye gördüm.
Ben topa vurdu diye gördüm.
Aa ayağına girdi.
Ayağına topla alakası yok. Bakayım.
Bak ayağına giriyor.
Burada da bir.
Sanki
Aslında hafiften değiyor gibi.
Sanki değiyor da. Ufaktan topa da değiyor da bilmiyorum.
Bu bir nevi çelme atmak gibi ya. Fark ettiniz mi yani? Ayağını koyuyor öne. Düşüyor direkt.
Miguel Crespo.
Ne anlatıyorsun be abi?
Ya vallahi çelme takıyor ya. Çelme takmıyor mu kanka adam?
Var ya bekledim biri bir şey diyecek mi diye sadece.
Abi ne diyecek?
Sağda iki, iki oyuncu boştu.
Gökhan abi.
Ben hiç heyecanlanmadım.
Nasıl ama? Sen Maximin nasıl oynuyor abi?
Ben beğenmiyorum.
Niye abi?
Vallahi bak o şu an düzeni bozdu.
Çağlar.
Düzen mi var senin?
Yo az buçuk vardı takım oyununu bozuyor.
Az buçuk.
Kosic.
Vallahi billahi.
Kosic içeri ortayı düşündü. Tadic koştu.
Aynen.
Tadic yerde.
Bak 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 bak. Bu pozisyona penaltı ister abi bak.
Penaltı.
Bu Fenerbahçe.
Ama var var müdahale var.
Kanka ne müdahalesi var?
Kanka hiçbir şey yok ben sana söyleyeyim.
Öldürdü mü?
Dur dur.
Hiçbir şey yok.
Kanka gözünü seveyim.
Bir bakacağız ya, bir bakalım pozisyona.
Hiçbir şey yok.
Ama sırtını etme ya.
Hiçbir şey yok Bak hiçbir şey yok.
Abi var.
O ama şey vurur, vurduğu için olabilir belki şöyle.
Kanka adam kolu çarpınca tutmaya çalışıyor adamı ya. Bak
Hayır bilerek yapıyor ya. Siz şey yapmayın.
Hayır hayır bilerek yapıyor.
Adam ne yapıyor? Sadece böyle şöyle yapıyor bak bak.
Lan oğlum adam alanını koruyor.
Nasıl adam?
Bak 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 bak.
Ya kolu da normal olarak oraya
Şöyle düşün yetişecek mi? Topa. Zaten dışarı çıkıyor.
Uzak noktaya doğru Lima'nın desteği. Lima geldi.
Bak, bak.
Dokundu. Top Ertuğrul'da.
Abi ceza sahası içinde nasıl gol olacak
Ben Fenerbahçe'ye gol diyorum yani. Stoperi düşürdü. Siz de o kadar.
Ha, ben de şey adam
Düşman değilim ben oğlum. Tarafsız.
Yok yok gol zaten bir şey.
Ha Gökhan'ın bakışından.
Hızla taşıdı topu getirdi.
Fenerbahçe çok fazla açıldı.
Hadi.
Ceza alanı bir kafa.
Gol.
Gol En-Nesyri Yüse.
Ben ne diyorum? Ne diyorum? on numara top.
Güzel bir gol attı.
Bak, C bak kafa vuruşu mükemmel. Dzeko.
Bunu da
Bir şey değil mi? Tadic, Tadic elini kolunu sallaya sallaya gitti bak.
Dzeko.
Bak, bak.
Aynen. Tadic doksan metre topu anasını satayım.
Aynen.
Biri de gitmiyor ki.
Bir de Tadic koşmuyor diyorsun.
Ha belliydi zaten gol açar da.
Ama kanka ne güzel gol attı.
Güzel gol attı.
Uzak köşeye güzel bir plase.
Şöyle düşün. Kırmızıya mesela belki stoper vurdurmayacak. Şöyle düşün.
Abi ne plasesi abi?
Kafa, kafa vurdu. Güzel bir plase oldu.
Plas diyor güzel, diyor güzel bir plase vurmuş.
Baksana, bak, bak, Tadic'e bak. Tadic'e bak.
Kafa vurmadı mı?
Kanat organizasyonu geldi.
Aa, bir, bir sürü kişi.
Ama çok iyi vurdu ya.
Ya stoperler adamı ön direğe bak koşuyor oraya doğru.
Orada harbi çok iyi
Yapan Dušan Tadić.
Bence iyi adam paylaşamadılar.
Ben de üç.
Ben iki bir ya da üç bir demiştim.
Bir demiştim ama Fener
iki bir ben de aha.
Bırakma lan.
Şut!
Helal olsun.
Ne diyor? El mi var diyor.
Elim var diyor.
Kaçırdı golü.
Ele, elime mi değdi diyor.
Abi bu da sakatlanmasın.
Normal kaleci
Top elime değdi diyor galiba ya.
iki ikiye çok yaklaştı Piątek.
Abi Başakşehir çok tehlikeli.
Ben hala böyleyim.
Ve şu anda sarı
Taraftarda da
Ya bana göre Samet güzel oynuyor. Size göre öyle de bana göre güzel oynuyor.
on kişi
He beş kişi değişiklik yapmış Fenerbahçe.
Ha beş kişi değişiklik yapmış. O yüzden
Değişiklik yapmış zaten.
Aa,
Oğlum yetmiş beşinci dakikada nasıl hepsini değiştirmeyi becerdi
Ama şöyle düşün. Şöyle düşün. Samet Akaydın olsa da olmasa da on kişi oynuyor Fenerbahçe.
Doğru.
O yüzden fark etmiyor.
Kanka sıkıntı o değil, yetmiş beşinci dakika nasıl hepsini
Eşit oldu
Tamam da zaten iki tane zorunlu.
değiştirdin ya?
Dışı
Kaleciyle eee Oğuz Aydın yok.
Üç tane zorunlu.
Bir kural yok muydu?
İki tane zorunlu.
Kafa.
Beko, Oğuz,
B K'yı değiştirmedik, değişiklik yapmadık ya.
Daha değiştiremedik
Hayır, doğru doğru.
Hak bitmiş.
Ama şöyle düşün, bir birde Nesyri aldı falan ya. Skor aldı ya, bence mantıklıydı.
Yani. Ama sıkıntı da yani gol de yiyebilir.
Şimdi maç iki iki biterse Mourinho yazar. iki bir biterse der ki Nesyri aldı falan, yapacak bir şey yok.
Yani iki zorunlu değiştirdi, iki de normal.
Kanka Nesyri'yi aldı. üç değişiklik.
Ya bence
Peki Fener kırmızı yese ne olurdu? dokuz kişi çok kötü olurdu.
çok kötü oldu. Bence Osayi boşu boşuna çıkardı.
Bence de.
Boşu boşuna çıkardı.
Neden biliyor musun? Mert de küsmesin diye büyük ihtimalle.
Boşuna değişiklik. Boş.
Kao sakatlandı ikinci yarıda Fenerbahçe'de.
Değişiklik hakkı tamamlandığı için Fenerbahçe'de şu anda Becao'nun çıkmasından sonra devam edememesinden sonra on kişi sürdürüyor karşılaşmayı.
Çok büyük şeysizlik abi. Mourinho'nun. Tecrübesizlik demem, diyemem de.
Plansız ya.
Yani plansızlık yani.
Ya Mourinho
Kozic.
Yani evdeki hesap çarşıya uymadı gibi bir şey.
Saint-Maximin ve Tadic. Orta geliyor En-Nesyri. Bir kafa.
Oha.
Adamım ya adamım En-Nesyri.
En-Nesyri. En-Nesyri yine kafa golü.
Güzel bir gol attı. Tebrik ediyorum yani.
En-Nesyri üç bir. Maçın yıldızı oluyor En-Nesyri.
Harbi güzel gol attı.
ben ne dedim?
Kaderini
Adam girdiği gibi iki golünü
Ya bu adam oynamıyor.
üç bir oldu.
attı ya.
Abi bu adam Dzeko'dan iyi, başka açıklaması yok.
Aynen öyle.
Helal olsun.
Osimhen'den de iyi.
Helal olsun.
Osimhen'den iyi olamaz kanka.
Bak bak Dzeko nasıl sarılıyor bak.
Fenerbahçe rahatlıyor bu golle.
Abi sen gaza gelme. Osimhen'den nasıl iyi olabilir yani?
Osimhen iyi değil kanka.
Kaç golü var şu an?
Ya gole bakma. İsterse Osimhen'in yedi gol olsun, bunun otuz beş golü olsun.
Bana.
Aynı oğlum.
Kaç golü var şurada? Aynı Batshuayi daha fazla gol atmış şeyden.
Kanka
Mourinho.
Ne alaka?
Valencia otuz gol attı.
Sofyan Amrabat golün
Evet.
Valencia mıydı Icardi miydi?
sevincini böyle yaşıyor.
O zaman mı?
Evet.
İkinci yarıda oyuna giren En-Nesyri yine bir yan top.
O zaman Valencia.
Oğlum sen
<laughs> Abi ben gole bakıyorum.
Yine iyi zamanlama.
hangi
İki artı bir
Oğlum adam ya çok iyi yere
kafayı
beraberlik.
vurmuş be.
Abi ben gole bakıyorum, bana ne?
Kaleci Deniz'in soluna doğru.
Abi güzel atmış ama.
İki oyuncu arasında
Vallahi iyi atmış, helal olsun.
Direğin içine çarpan top
vurmak güzel vurdu.
Ama kaleci de iyi zıplamış ha.
ağlarda.
Kanka kalecilik hiçbir şey yok.
Bu şeyle mi vurur? Kafasıyla mı vurur? Aynen.
Top saklayacaklar.
Artık son saniyeler gözler hakemde. Ve maç bitti sevgili seyirciler.
Güzel gol.
Evet.
Fenerbahçe Başakşehir'i üç bir
Hakemi tebrik ederim arkadaşlar.
Yok ya hakemlik bir
mağlup etti.
Yo yo.
Hakemlik bir durum yok.
şey yok da. Kumanda nerede?
İyi, iyi maçtı. Eyvallah, bir şey demiyorum.
Güzel maçtı.
Bekle, otur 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 otur.
Fenerbahçe iyi oynadı ama
İşte günlerdeki açıklaması.
Otur otur otur.
Ama abi neden sarı kart yemiyor bu Fenerbahçe?
Ya ben de sarı kart beklerdim
Evet.
Sarı kartlık net pozisyonlar
Fenerbahçe'de.
Yok muydu?
yoktu.
Yok.
Bir belki İrfan,
Bence
Fenerbahçe sadece bir tane mi sarı kart
İrfan Can gördü mü?
Fred'in
Gördü mü?
gördü?
pozisyonu.
Kanka maç bitti bak.
Dzeko'na da vermedi.
Bak sadece faullere bakacağım.
Ama Dzeko normal bir konuşma.
Kaç faul yapmış Fenerbahçe.
Adamla konuşuyor böyle.
Küfür ediyor adama.
kanka adama küfür ediyor be.
Biraz objektif ol kanka.
Yo bağırarak değil yani. Böyle girmiyorlar birbirine.
Hayır kanka.
Normal bir konuşma bak şöyle.
Küfür.
Böyle yapıyor. Başka bir şey
Hayır
Kanka o, yani
yok.
Abi
ya, kırmızı.
sen bunu bana
tek tek konuş.
Normal bir konuşma.
maçta yapsan kanka
Te Emre abi tek tek konuşun.
Bence Fenerbahçe'nin hakkıydı maç.
kavga ederiz.
Ama hani biraz daha sarı kart.
Ben
Şöyle düşünüyorum bak. Bak şöyle düşünüyorum. Maç Fenerbahçe'nin hakkı.
Kaç tane gelmiş?
Eyvallah. Bir şey demiyorum.
Kırmızı kart gören takıma bak.
Heh, bir dakika sözünü hemen kesiyorum.
dokuz on dört.
on dört faul Fenerbahçe yapmış.
on dört gol Fenerbahçe.
dokuz Fenerbahçe.
dokuz faul Başakşehir yapmış. Başakşehir bir de kırmızı gördü.
Onlardan da sarı gördü.
Hayır ben şunu demek istiyorum.
on dört faul de Fenerbahçe yapmış.
Şimdi Fenerbahçe sarı kart vermiyor ya mesela.
Bir sarısı var.
Fenerbahçe hafta iki Eyüpspor maçında bak şimdiden söylüyorum. Haftaya yine folle oynayacak. Nasılsa bize vermiyorlar, anladın mı?
Tamam.
Ama Dzeko sarı kart deseydi hafta iki maçta belki de daha farklı davranacaktı, anladın mı? Bunu demek istiyorum.
Ve adamlara bak.
Ama maç Fenerbahçe'nin hakkıydı.
beş sarı kart bir kırmızı kart.
Ben bir şey demiyorum.
Evet.
Adam dokuz faulle beş sarı kart, bir
Adamlar
Yorum alayım.
kırmızı kart görmüş.
dokuz faul bak.
Valla şu Fenerbahçe bak.
Bak her faul, her iki faulden birinde sarı kart görmüş adamlar.
Tamam abi. Tamam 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 tamam. Tamam Bayern bitti kazandı. Yorum alayım.
Ya bence Fenerbahçe şey yaptı. Birazcık mantık, mantıklı oynadı. İlk yarı birazcık Başakşehir'in kafasını aldı. Çünkü Başakşehir organize bir takım.
Yani.
Süper Lig'de Göztepe, Başakşehir.
Yani ilk yarı Başakşehir'i mi saldı diyorsun?
Yok, Başakşehir'e hafif bir saldırma oldu.
Saldı.
Beyni aldı. Birazcık beyin aldı.
Yani şöyle bir yorum.
Bence o tam tersi olabilir.
O top oynamadılar.
Üstüne mi gitti, üstüne gitmedi mi diyorsun?
Ya birazcık üstüne gitti. İlk, ilk yarı oyun yoktu.
Ha, okey.
Düzgün bir oyun yoktu.
Baş üstüne gitmedi
Ha
Üstüne gitti biraz.
deseydin yanlış olurdu çünkü
şey olarak şey demek istiyorum değil mi? Oyun olarak Fenerbahçe üstün değildi. Bari dedik adamları bir tık işlettim falan.
Başakşehir de üstün değildi.
Değil değil. Ama maçın genel
Üstün olmaya çalıştı, birazcık durdurdu.
ilk yarı Başakşehir mi üstünde, Fenerbahçe mi üstün mü? Onu
Ya ilk yarı
ilk yarı bence orada değil ya.
anlamadım.
ortaydı.
Gol attı Fener
Orta.
Okey.
üstündü mantıken.
Bence ortaydı.
Bence
Kartlar çok sıkıntıydı ya bence.
Yok.
Okey.
O, kanka oğlum adamlar her iki faulden birinde sarı kart görmüşler.
Ama
Fenerbahçe on dört faul yapmış, bir sarı kart var sadece.
ama işte kartlık pozisyon.
Kanka kontra atağa çıkarken adama faul yaptılar, o sarı kart götürdü.
Kanka kontra atağa çıkarken faul yapıyor. Adam orada kışkırtıyor.
Çarpılı pozisyon diyor.
Tamam okey.
Hiçbir şey yok.
Faul konusu kapatalım.
Ben Fenerbahçelilere acıyorum abi. Tek söyleyeceğim bu şekilde. Ben böyle bir futboldan hiç zevk almıyorum. Bilmiyorum.
Evet.
Bence Başakşehir on kişi olmasına rağmen maçı güzel götürdü.
Fatih'cim.
Tebrik ediyorum ama Fenerbahçe hak, hak etti maçı yani.
Evet Emrah. <laughs>
Yok, komik bir şey söylemeyeceğim ama gerçekten Başakşehir'i tebrik ediyorum. on kişiyle güzel bir mücadele verdiler. Ama Fenerbahçe'nin de e, haksız olduğu pozisyonlar var. Kart görülmesi gereken pozisyonlar var. Bunlar görülmedi. Yani hakem güzel yönetti maçı diye düşünüyorum.
Bence de, bence de.
Hakem güzel yönetti.
Hakemlik net bir durum yoktu.
Bence güzel yönetti maçı ama genel
Ya kartlar
Hakem güzel yönetti, doğru söylüyorsun.
olarak genel olarak yani genel olarak e, böyle izleyiciye hitap eden bir maçtı Fenerbahçe açısından.
Tamam tamam abi. Sesi çıksın öyle söyle.
O kadar.
Evet Erdem Sırma.
Ben de yok konuştum. Ben de kart görebilir diyorum Fenerbahçe. E, çok iyi yönetmedi, çok da kötü de yönetmedi diye düşünüyorum.
Hakemlik bence bir şey yoktu ya.
Heh.
kanka
Hakem sarı verse de bir şey değişmeyecekti.
Heh, aynen öyle. E, sarı kart verebilirdi.
hakem iyiydi. Sadece kartlar konusunda.
Yani güzel bir puan aldılar bence. Çünkü Galatasaray yarın Trabzon'la oynayacak.